Merhaba arkadaşlar. Bugün yedi Haziran iki bin yirmi dört. Saleplerimiz kurumaya başladılar. Hasat dönemi geçti arkadaşlar. Bakın şu bölgedeki salepler yedi Haziran bugün. Bayağı zaman geçmesine rağmen hala canlılar. Yeşil aksamları hala arkadaşlar görüyorsunuz. Şuraya bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz kupkuru. Neden? Ağacın ve çatının gölgesi arkadaşlar tam buraya vuruyor. Ondan dolayı fideler daha uzun yaşıyor. Özellikle hasatı yaptıktan sonra arkadaşlar üzerlerine ya ot örtmeliyiz ya gölgeleme yapmalıyız arkadaşlar ki bu fide uzun yaşasın, hasattan sonra alttan bir yavru atsın ve o yavruyu büyütsün. Eğer siz hasatı yaptıktan sonra fideleri diktiniz, üzerine ot sermediniz, gölgeleme yapmadınız, sulamadınız, o fideler on on beş gün içerisinde kuruyacak ve yeni yavru oluşturmayacaklar. Oluştursalar da çok küçük oluşturacaklar arkadaşlar. Onun için üzerlerine ot serersek, gölgeleme yaparsak o fideler daha uzun yaşarlar ve, e, alttan yumru atıp yumruyu büyütürler. Bakın gölgenin düştüğü yer nasıl canlı, gölgenin düşmediği yer arkadaşlar kurudu. Onun için Akdeniz, İç Anadolu gibi yerlerde arkadaşlar salep yaparken gölgeleme yapınız. Salep yarı gölge yerleri daha çok sever arkadaşlar. Böyle güneşe maruz kalan yerleri çok sevmez. Hani bizim buralarda Karadeniz'de çok sıkıntı olmuyor ama çok sıcağın olduğu bölgelerde arkadaşlar ya ağaçların gölgelerine dikilebilir. Üzerine gölgeleme yapılması kesinlikle şart arkadaşlar. Bakın bugün yedi Haziran, hala Mayıs ayındakiler gibi capcanlı arkadaşlar. Ama şu taraflar kurudu. Evet. Tabi sulamayı da eksik etmiyoruz. Görüşmek üzere.